Merhabalar, AkademiX TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere bacak ve kalça antrenmanı yaptıracağım. Birinci hareketimiz Air Squat, 20 tekrar yapıyoruz. İkinci hareketimiz Front Box Jump, 20 tekrar. Jumping Lunge 20 tekrar. Goblet Lunge Kettlebell 20 tekrar. Plank Leg Raise 20 tekrar.
Fresh kicks. Lasers. Bring that club. Is the sax alright? Fresh kicks. Fresh kicks, kicks. We are testing the banger machine. Let's go to the second round. Okay, here we go. Fresh kicks. Lasers.
Evet arkadaşlar, AkademiX TV'den bugünlük bu kadar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Herkese bol kas.